Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle video çekiyoruz. Arkadaşlar, bugün pamuk şeker deneyi yapacağız. Suyumuz hazır. Malzemeleri söylüyorum. Bir tane bardakta su ama geniş olacak şöyle. İki, üç tane de pamuk şeker. Şimdi arkadaşlar, bunu alıp şöyle yapıyoruz. Sonra şunu da alacağız. Şöyle. Evet arkadaşlar, hemen yaptım. Evet arkadaşlar, deniyoruz.
Anne, şuraya oldu.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle renk şey alıyor.
Kaç.
Sonra da bunu içmiyoruz. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere, bay bay. Arkadaşlar, isterseniz böyle bu suyu şuraya döküp sonra bunu buzdolabına atıp şey yapıp dondurup dondurma yapabilirsiniz. Öyle de bir şey var. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Yarın bir video daha gelecek. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bay bay.